Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Tuna Matbaacılık Yayınları, Doğal ve Yapay Ses Kaynakları Soruları ve Cevapları sayfa 126-127'yi işleyeceğiz. Aşağıda verilen numaralandırılmış görsellerden hangileri doğal ses kaynağıdır? Cevap: İnek, kuş, kedi ve insan sesi doğal ses kaynağıdır. Hangileri yapay ses kaynağıdır? Cevap: Telefon, radyo, uçak, piyano, zil ve flüt yapay ses kaynağıdır. Soru: Çevremizden doğal ve yapay ses kaynaklarına örnekler verelim. Cevap: Dünya üzerinde, doğanın üzerinde yaşayan her canlının kendisine ait bir sesi vardır. Ayrıca doğanın da kendine ait bir sesi vardır. Doğada bulunan doğal sesler, hayvanların çıkarttığı sesler, dünya üzerinde konuşma yetisi olan insanların çıkardığı sesler, bitkilerin fotosentez sırasında çıkardığı, bizim işitemediğimiz fakat çeşitli cihazlarda kaydedilebilen bitkilerin sesi olduğu bir gerçektir. Doğal olaylardan olan rüzgar, yağmur, şimşeği sesi gibi doğal olayların sesleri bulunmaktadır. Yapay ses kaynakları teknik olarak insan eliyle geliştirilen, manyetik olan ve elektrik yardımı ile çalışan veya insanların zaman içerisinde icat ettikleri çeşitli çalgılar olan gitar, davul, zil gibi müzik aletleri yapay seslere girer. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bize yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.